Erlik kanalı bize video çekmiş, bakalım ne diyor.
Bakın arkadaş, yok orduymuş, yok bilmem neymiş. Sizi kandırıyorlar ya. Zırva bunlar hepsi. Gideceksiniz, tamam mı şimdi? Ali Baba'dan alıyorsun. Ali Baba'dan geliyor bunlar.
Ali Baba'dan geliyor bunlar. Yani bu kardeşimiz demek ki bizim Amazon videolarımızı falan izlemiş ya da Instagram'dan şuradan buradan Amazon'da ürün sattığımızı, Ali Baba'dan ürün getirdiğimizi falan görmüş.
Getiriyorsun bunları, yok orduymuş, Ukrayna'ya gir. Bunlar zırva. Yani oradaki generaller hiçbir bok bilmiyorlar. Hiç boktan
Buradaki zırva muhabbeti de diyorum ya, üniversitedeki hocalar çok bir şey bilmiyor. Birçoğu bir şey bilmiyor. Slide'dan okuyorlar falan diye. Çok tabii değerli hocalarımız var. Çok kaliteli hocamız var ama abi ben şimdi İç Anadolu'da bir tane şehirde bir tane binadan bozma bir üniversiteye girdiğimde eğer ki bir koridorda dokuz tane aynı soy isim varsa kusura bakmayın yani ben o hocaya hiçbir şey bilmiyor derim. Çünkü ben Besyo'da bunu gördüm yani, hatta isim vermeyeyim bir hocaya. Hocam dedim şu hocayla bu hocanın soy ismi aynı. Bu hoca dedim İngilizce de yok, bu nasıl girmiş? Oğlum o hocada hiçbir şey yok lan dedi. <laughs> Hoca diyor yani bunu. Ben demişim çok mu? Neyse.
anladıkları yok. Yani orada bir tane slide açmış. Slide'ı kapattılar. E, ne biliyorsun? Hiçbir sikim bilmiyorsun. Yani bildiğin her şey arkadaşlar. Bir size sadece ezberlemeyi öğretiyorlar. Yok efendim gir oraya çatışmaya gir. Yok onu vur, yok oradan. Bunlar zırva. Ali Baba'dan getiriyorsunuz keleşleri. Yani satıyorsunuz bunları Ruslar ama bozuklar. Bir dolardan alıyorsunuz. Beş dolara satıyorsunuz. Tamam mı? Ardından Rus ordusu çatışmaya girdiği zaman bakacak ki asiktir bu ne böyle falan. Çünkü zaten
Müzik çok fazla. Niye böyle yapmış bilmiyorum. Yorumları izledim. Yorumlarda da herkes müziğin çok fazla olduğundan bahsediyor. Bu arada dostlar bizim eğitimle alakalı hani işini bilen güya hocalara falan laf edişimizi şeyle harmanlamış. Ukrayna-Rusya savaşıyla. Güya orada generaller bir şey bilmiyormuş. Generaller slayttan okuyormuş falan. Güzel bir harmanlama olmuş. Komik yani. İlk izlediğimde gülmüştüm. Şu an çok gülemiyorum.
aptal generaller biliyor musun? Slide olmadan bir bok yapamıyorlar. Sonra o slide'a virüs yükleyeceksin PowerPoint'tan. Slide olmadığı zaman savaşı bu şekilde kazanacaksın. Dedik abiciğim dedik. Putin bizi dinlemedi. Şimdi Ukrayna'da görüyorsun. Dedik, anlattık. Anlattık kardeşim, bunu da anlattık. Üçlü B M W görüyorsun.
Bu dedik abicim anlattık mevzusu dostlar meme oldu. Yani ben üniversite ilgili video çektim, okulla ilgili video çektim. Bunlar yüz binlerce kişiler tarafından görüldü, izlendi falan. Şimdi ben başıma bir kötü bir şey geldiğinde, bir şey olduğunda falan şey diyorlar direkt. Amerika'da soyuldum biliyorsunuz geçenlerde. Video çektim Amerika'da soyuldum diye. Ki herkesin başına gelebilecek bir şey. Kimse büyük konuşmasın. Adamlar telefonu, telefonu, kredi kartını çaldı direkt yorumlar. Dedik abicim soyulmak bin dokuz yüz doksanlarda kaldı, nasıl soyuldum falan tarzı. Bu olay meme olduğu için bu kardeşimiz de böyle bir mimi Ukrayna Savaşı'yla harmanlamış. <laughs> Kardeşimiz yorumlar demiş ki cerrah olmak için tıp fakültesine gitmeye gerek yok. Bir kasapta çırak olarak çalış, kendini geliştir. Her ne kadar tıpta böyle bir şey mümkün olmasa da bölümlerin yüzde doksanında mümkün arkadaşlar. En basitinden Besyo'da dört yıl bir adamı antrenörlük okut. dört yıl bir adamı antrenman salonuna koy. Antrenman salonuna koyduğun alaylı adam o okuyan adamı dört ile çarpar, on beş ile böler. Ama tabii ki antrenman salonundaki adam da okuyacak, araştıracak, öğrenecek. İngilizce YouTube'dan videolar izleyecek. Ben birçok meslekte dostlar alaylılıktan yanayım. O yüzden bununla dalga geçiliyor. Güzel, güzel video olmuş. Çok da dalga Geçiyor evet ama mizahi bir yapısı var galiba bu kardeşimizin. Ben bunun aynı kişi mi bilmiyorum. Erlik diye bir Twitter sayfası var. O Twitter sayfasında bu mülteciler gönderilsin falan, Ümit Özdağ şu bu muhabbetler vardı. Jahrein'le beraber bir Space'te, hani şey vardı ya, Space bilmeyenler için söyleyeyim. Clubhouse çıktı ya bir yer, herkes giriyor konuşuyor falan. Öyle bir yer var Twitter'da, orada denk geldim. Efendi güzel konuşuyor yani, anlattıkları, söyledikleri falan aynı taraftayız. Mülteciler konusunda, Türk, Türk gençliği konusunda falan. Türkiye'deki gençlik için, daha iyi bir gelecek için çabalayan birine benziyor. YouTube kanalını bilmiyorum ne tarz videolar yapıyor. Hani şeyler meşhur biliyorsunuz. Yalnız Kurt'a da video çekti. Zaten Yalnız Kurt videosunda söylediler abi böyle böyle video çekildi sana Erlik kanalı falan diye. Yalnız Kurt tarzı böyle. Kimdi ya bu işin babası? Yorumlara yazın ya. Bir tane çocuk vardı. Çok iyi yapıyordu. Birkaç videosunu izlemiştim. Böyle oyun oynuyor sürekli. Half-Life'da falan zıplıyor, mutluyor falan. Arkadan da birilerine paso böyle giydiriyor falan. Bunların tarzı bu herhalde. Amacı iyi mi kötü mü? Yani benim ondaki izlenimim böyle antipatik mi? Onu bilmiyorum. Zaten başınıza bir şey geldiğinde dostlar yani iyi veya kötü olduğunu anlamanız biraz zaman alıyor. Şimdi bir hata yapıp böyle o bana video çekmiş, o sen kimsin tarzı bir video değil bu. Belki de adam seviyor o kadar takip ettiğine göre, Alibaba'dan ürün aldığımız, Amazon'da sattığımızı, hocalara işte slayttan okuyan hocalara laf ettiğimize göre belki de seviyor. Mantıklı bulduğu yanları var. Kardeşim şuralarda yanılıyorsun falan diye düşünüyor olabilir. Hep diyorum ya, başınıza gelen bir olayın birinin size kötü bir şey söylemesi, birinizle, biriyle arkadaşlığınızın bitmesi, ne bileyim en ufak bir olayda aa ben ne yapacağım kötü oldu falan diye düşünmeyin. Çünkü gerçekten her işte bir hayır var diyorlar ya, bunu böyle şey olarak almayın. Ah her işte bir hayır salla gitsin tarzı değil de everything happens for a reason diyeyim. İngilizcesi daha cool oluyor çünkü. Everything happens for a reason abi. Başına bir şey geliyor. O gün ne olduğunu bilmiyorsun. Yani en basitinden anlattım. Logan Paul adam Amerikan futbolu oynuyormuş. İşte en hızlısı oymuş. Çok güzel yerlere geleceğimi düşünüyordum falan filan diyor. Tak sakatlandım bacaktan. Sakatlanınca leg press yapamadım diyor. Leg press yapamadım ama habire stretch yaptım diyor. Bana sürekli açma germe açma germe. Bizim hoca çok kızardı açma germe muhabbetinde. Açma babacım açma poğaça bunlar pastanede. Ben halk arasında bilindiği için açma germe diyorum. Stretching normalde. Esnetme hareketleri yapa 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 adam split yapmayı öğrenmiş. Split yapmayı öğrenince bir tane meşhur videosu var. Koyarız şimdi ekrana. Bu split videosu viral oluyor. Dünyanın her yerinde adam tak açıyor, tak açıyor, tak açıyor. Orada diyor sakatlanmam, hayatım bitti, hayatım kaydı, ben ne yapacağım dedim diyor. Ama sonradan burada işime yaradı. Hatta bunun eski zamandan bir hikayesi de var. Adamın birinin işte çiftliği var. iki üç tane atı var adamın. Adamın atının biri kaçıyor. Köylüler geliyor. Aa ayva yedin, atın kaçtı falan filan. Adam diyor ki belki. Yani belki ayva yedim, belki de yemedim bilmiyorum diyor. Aradan biraz zaman geçiyor. At yedi tane atla beraber geliyor. Hepsi çiftliğe giriyor falan. Adamlar geliyor. Oo bak yedi tane at getirdi falan filan. Bunlar çok iyi şöyle böyle falan. Adam belki diyor. Yani belki de iyi değil. Hani o an yaşanan şey belki de gerçekten iyi değil onun için. Adam güya Nasrettin Hoca gibi bir adam yani. <laughs> Neyse. Ondan sonra çocuğunun biri bir ata biniyor. Atla giderken tak düşüyor çocuk. At biraz vahşi. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı da bir kere at üstüne atmıştı. O zamanlar başbakanı, neyse. At vahşi. Uzaydan kızıl ötesi gönderdiler atlara, kızıl ötesi. Belki o zaman da kızıl ötesi gönderiyorlar. Adamın çocuğu düşüyor. Adam diyor ki kolunu kırıyor işte. Millet geliyor. Aa diyor çocuğun düştü, kolunu kırdı, ne kadar kötü falan. Adam diyor ki belki. Hani belki kötüdür, belki değildir. Neyse. Yalnız ipnere de peygamber sabrı varmış. <laughs> Ondan sonra savaşta bunların ülkesi, adamın ülkesi. Eli silah tutan herkesi orduya alıyorlar. Geliyorlar köye falan. Bir bakıyorlar çocuğun eli kırık, alçıda böyle. Lan bu ne işime yarayacaklar? Bunu almıyorlar. Alın size bir Kıssadan hisse. Yani başına gelen kötü bir şeyden ileride iyi bir şey de çıkabilir. Çıkarabilirsin. Bir padişahın da böyle hikayesi vardı. Veziriyle işte böyle kılıç talimi yapıyorlar. Vezir bir koyuyor. Başbakanın parmağını kesiyor. Ulan diyor seni yavşak, atın bunu zindana diyor. Veziri zindana atıyorlar. Padişah da bir gün çıkıyor bir Afrika'ya mı ne bir yere işte sefere gidiyor. Bunu kıstırıyorlar Afrikalılar. Bütün herkesi alıyorlar. Bir bakıyorlar bunun parmağı kesik. Aa bu işte yarım insan. Bu büyülü, belalı. Bu bizim başımıza iş açar falan diyorlar eski çağlarda biliyorsunuz. Kadının burnu büyük diye cadı diye avlıyorlar yani. Neyse padişah almıyorlar. Padişah geri dönüyor, vezirin yanına gidiyor. Vezir vezir diyor. Sen diyor benim parmağımı kestin ama diyor her şerde bir hayır varmış. Bu ulan kamera sıcak diye kamera kapandı. Miami'de nasıl bir sıcak varsa neyse ne diyordum? Ben seni zindana attım ama diyor her şerde bir hayır varmış diyor. Bak böyle böyle başıma bir olay geldi. Parmağım kesik diye diyor beni öldürmediler. Senin sayende ben hayattayım diyor. Vezir ne diyor biliyor musun? Senin yaptığın işin ben... <laughs> Vezir diyor ki padişahım diyor siz de beni eğer ki bu diyor zindana atmasaydınız diyor ben muhtemelen sizle beraber o şeye gelecektim sefere diyor. Benim parmağım kesik olmadığı için beni alacaklardı içeri diyor. Her işte bir hayır dostlarım. Kötü bir şeyden de iyi bir şey çıkarabiliriz. Bu kardeşimiz güzel mizah yapmış. Bana gönderen genç kardeşlerim. Abi seninle taşak geçiyor, abi makara yapıyor falan filan diye gönderiyor. Ama ben kendisinin yaptığı mizaha saygı duyuyorum. Mizah gerçekten zeka işidir arkadaşlar. Biraz eleştiri açık olmak lazım. Biraz dalga geçirmeye falan açık olmak lazım. Öyle çok da kırılgan, çok da ofansif olmamak lazım diyorum. Erlik kanalına eğer izliyorsa buradan selamlar gönderiyorum. Twitter'da takip ediyorum gerçekten mülteciler konusunda. Bu Jahrein'in Suriye'ye gitme durumu var. Bu video yüklendi belki de gitmiş olur bilmiyorum. Çok iyi işler yapıyorlar. Belki o da onunla Suriye'ye gider. Yani Suriye'ye gidip dostlar şey yapmak istiyorlar. Şimdi orada insanlar biliyorsunuz çok güzel keyif içinde yaşıyor. Hayatları on numara ve diyorlar ki Türkiye'dekiler gelmesin buraya. Düzeni bozuyor Türkiye'dekiler falan. Düzeni bozar diyorlar. Adamların ülkesinde savaş var diye kaçtılar. Savaş bitti. Tamam onlar orada kalsın falan diyorlar Suriyeliler biliyorsunuz. Festivaller falan düzenliyorlar. on numara adamların ortamı. Jahrein diyor ki ben oraya gideyim. Oradaki yaşamın ne kadar güzel olduğunu göstereyim ve bu Suriyelilere arkadaşlar bakın vatanınız güzel dönün. Savaş da bitiyor falan dönün tarzı bir video çekecek. Kendini feda edecek yani bir yerde. Sonuçta Suriye tehlikeli bir yer. O içeriği de merakla bekliyoruz. Görüşmek üzere. Videonun sonuna geldik. Her zaman söylediğim gibi mücadeleye devam dostlarım.